Kars'ın Sarıkamış ilçesi özellikle kristal kar yapısı ve dünyada sadece Alplerde ve Sarıkamış'ta bulunan sarıçam ormanlarıyla ünlü. Kar kalınlığının yer yer 50 santime ulaştığı bölgede ağaçlar tamamen karla kaplandı. Beyaza bürünen Sarıkamış'ta drone ile kaydedilen görüntülerde Sarıkamış Kayak Merkezi'nin pistleri, telesiyej hatları ve sarıçam ormanlarının yeşili ve karın bembeyaz örtüsüyle kartpostallık görüntüler sundu. Öte yandan yoğun kar yağışının olduğu Sarıkamış'ta vatandaşların da karla mesaisi başladı. Sabah erken saatlerde dışarı çıkan vatandaşlar evlerinin ve iş yerlerinin önünün karını küredi. Evinin önünü karını küreyen vatandaş, karın yağmasının çok iyi olduğunu ve Sarıkamış'a karın yakıştığını belirtti.
Geçen sene bu zaman kar yoktu, toprakta don vardı. Şu an kar erkenden yağdığı için toprakta don olayı yok. Hem toprağı korur, hem su fazlalaşır, yeraltı sularımız karın her zaman için hem de hastalığı temizler. Şu an için 30-40 santime yakın bir karımız var.
Ayrıca belediye ve karayolları ekipleri de yolların karını temizledi. Kentte kar yağışı aralıklarla sürerken Sarıkamış Kayak Merkezi'ne son yağan kar ile birlikte kar kalınlığı bazı yerlerde 50 santimi geçti.